Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkılan baskı merkezinde kullanılmak üzere vinil afiş, bilboard kağıdı, folyo, dekota ve baskı için mürekkep alım ihalesine ilk önce hoş geldiniz diyorum. Geçici teminatımızın süresi 08.03.2024 tarihine kadar, tekliflerin geçerlilik süresi 30 takvim günü, işimizin süresi 15 gün. Evet, hayırlı olsun diyerek EKAB'a giriyoruz. İhalemizi seçtik. Komisyonumuz hazır. Komisyonumuzu kaydettik. İhalemiz iki kısımdan oluşmaktadır. Evet, 3 firmanın doküman indirdiğini ve 2 firmanın teklif verdiğini görüyoruz. Sırasıyla ilk teklifi veren Mont Reklamcılık, Mimarlık ve Eğitim Hizmetleri İthalat İhracat Limited Şirketi. İkinci firma Trend Medya Reklamcılık Hizmetleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Evet, tekliflerini açmadan önce işimizin yaklaşık maliyetini açıyoruz. İşimizin yaklaşık maliyeti 591.764 lira 63 kuruş. 591.764 lira 63 kuruş. Evet, teklifleri indirmeye başlıyoruz. İhalemizin yaklaşık maliyeti 591.764 lira 63 kuruş. İhaleye iki teklif verildiği gözüküyor. Tekliflerimizi indiriyoruz. Evet, tekliflerimiz indirildi. Sırasıyla başlıyorum. İlk firma Mod Reklam Mimarlık ve Eğitim Hizmetleri İthalat İhracat Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. Word ortamında birim fiyat teklif mektubu ve teklif cetvelini indiriyoruz. İhalemiz iki kısımdan oluşmaktadır. Sadece birinci kısma teklif verildiği gözüküyor. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli mevcut. Mod Reklam Mimarlık ve Eğitim Hizmetleri İthalat İhracat Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. 697.500 Türk Lirası. 697.500 Türk Lirası birinci kısma teklif vermiş. Geçici teminatına geçiyoruz. Geçici teminatının süresi 03.05.2024 tarihine kadar. Süre yeterli. Miktar 22.000 uygun mudur?
Uygundur.
Verilen teklife göre geçici teminat uygun. Süre yeterli. Yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz.
Mut'un yeterlilik teklif belgesine bakıyoruz. Yeterlilik bilgi tablosuna. Teklif vermeye yetkili olan kişilerin bilgileri işlenmiş. Geçici teminatın ayırt edici numarası var. Eksimiz var mıdır?
Eksiğimiz yok.
Eksimiz yok. İkinci firmamızın teklifine geçiyoruz. İkinci firma Trend Mecra Reklamcılık Hizmetleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Word ortamında birim fiyat teklif mektubunu ve birim fiyat teklif cetvelini açıyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli mevcut. Birinci ve ikinci kısım için teklif verilmiş. Trend Mecra Reklamcılık Hizmetleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. Toplam teklifi 625.460 lira 36 kuruş. 625.460 lira 36 kuruş. Geçici teminatına geçiyoruz. Geçici teminatın süresi 09.03.2024 tarihine kadar süre yeterli. Miktarı 20.000 uygun mudur?
Uygundur.
Verilen teklife göre geçici teminatın miktarı ve süresi uygun. Yeterlik bilgi tablosuna geçiyoruz. Yeterlik bilgi tablosuna teklif vermeye yetkili olan kişilerin bilgileri işlenmiş. Geçici teminatın ayırt edici numarası mevcut. Eksimiz var mıdır?
Eksiğimiz yok.
Evet, İzmit Belediyesi Basın ve Yayın Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkılan baskı merkezinde kullanılmak üzere vinil afiş, bilboard kağıdı, folyo, dekota ve baskı için mürekkep alım ihalemizin yaklaşık maliyeti 591.764 lira 63 kuruştu. İhalemize iki istekli teklif verdi. İlk firma Mod Reklam sadece birinci kısım için teklif verdi. Teklifi 697.500. Trend Mecra iki kısım için verdi. Toplam teklifi de 625.460 lira 36 kuruş. Evet, ihale komisyonumuz burada ilk oturumunu kapatıyor. Nihai kararını en kısa sürede vereceğiz.